Herkese selamlar dostlar. Ben Hakan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün dostlar Minecraft'ta Hardcore Zombie Survival'ın 3. bölümüne geldik. Bugün dostlar bu süreçte ben balık farmına biraz bıraktım. Ve gündüz olduğu süreçte de dışarı çıktım. Toprak topladım gördüğünüz üzere. Toprağı bu sefer bu taraftan toplamadım. Bu taraftan topladım. Neden diye soracak olursanız dostlar, bu tarafı düzleştirme kararı aldım. Mesela burası şu an 70. düzeyde. Orayı da 70. düzeye kadar gördüğünüz gibi düzleştireceğim. Umarım görünüyordur buradan. Orayı düzleştireceğim ve oraya çok güzel planlarım var dostlar. Buradan köprüyle oraya bağlanma yapacağım. Ve oraya çok farklı şeyler yapacağım. Ama daha orası ileriki bölümlerde tabi. Şu anlık bizim gördüğünüz gibi buraları düzeltmemiz lazım. Toprakla doldurmamız lazım. O yüzden olabildiğince dostlar toprak topladım. Yeter mi diye bilmiyorum. Yetmezse yine gider toplarım. Ve şöyle göstereyim. Biraz balık. Şöyle malzemelerimiz ve iki büyülü kitap ve bir tane de yay çıktı. Yine fena değil ama hiç olta çıkmadı dostlar. Gittim bir olta daha yaptım. Ve dışarıdan birkaç tane de şey geldi. Yaratık geldi. Bunu da cadıdan düşürdüm. 2 tane mi 3 tane mi cadı öldürmüş olmam lazımdı. Onu da cadıdan düşürdüm. Evet dostlar. Bu arada yine gece olmaya başladı. O yüzden ben şimdi burada balık farmına bırakacağım sabah olana kadar. Sabah olduktan sonra da biraz daha toprak toplarım. Ondan sonra da burayı düzelteceğim. Haydi bakalım. Buraya yine AFK bırakmaya devam. Bu arada şu AFK bırakma olayını da göstereyim dostlar. Buraya bırakıyorum. Ondan sonra bu otomatik olarak tutuyor. Yani ha balık farmı yapmışım, ha bu modu kullanmışım. Eğer 1.16 sürümünde olsaydım bu modu kullanmazdım dostlar. Bu modu kullanmamın sebebi 1.12.2'de balık farmı yapabiliyor olmamız. O yüzden kullandım. Haydi bakalım. Bekleyeceğiz ve göreceğiz. Umarım güzel şeyler gelir. Evet dostlar, bir süre daha bıraktım. Gördüğünüz gibi olta buldurma geldi. Bir büyülü olta geldi ama gelen büyüye bakın. <laughs> Yapacak bir şey yok. Mecbur bunu buraya atacağım. Balıkları da bu tarafa atacağım. Ve diğer gelen malzemeleri de böyle aktaracağım. Şu anlık bir kaseye bir ihtiyacım yok. Ben şimdi dostlar birazcık şuraları düzelteceğim. Toprakla doldurmaya çalışacağım. Doldurabildiğim her yere. Zombiler yine vazgeçmiyor.
Şuralara doldururum dostlar. Ondan sonra da artık şu kısma büyük ihtimalle bir farm yaparız. Haydi bakalım. Evet dostlar, elimdeki toprakla gördüğünüz gibi buralara kapattım şu kısmı. Burayı kapattım. Bu arka tarafı kapattım ve ön tarafı da kapattım. Fakat şurayı kapatmama yetmedi. O yüzden şimdi biraz balık tutacağım. Ondan sonra tekrar gidip o taraftan toprak toplayacağım. Şimdi yine balık farmına AFK bırakacağım. Bakalım güzel bir şeyler gelecek mi? Dostlar bir süre daha bıraktım balık farmında. Bir oltam daha gitti. Yeni bir olta daha yaptım. Bunu buraya koyacağım. De pek doğru düzgün bir şey çıkmadı. Bir tek ipeksi dokunuş çıktı güzel olarak. Onun haricinde pek fazla bir şey yok. Bir de balık pişirdim. Yemeğimiz çok azdı. Hatta bitmişti. O yüzden bir de balık pişirdim. Şimdi dostlar gideceğim. Biraz daha toprak toplayacağım. Ve orayı düzeltmeye çalışacağım. Ki ileride işimize yarayacak. Ondan sonra dostlar şuraya şöyle güzel küçük bir farm yapacağım. Çok fazla büyük yapmayacağım. Daha büyüğünü dış kısma yapmayı düşünüyorum. Şöyle şu tarafı seçtim. Bu kısma daha büyüğünü yapacağım. Buraya sadece şimdilik küçük bir yer yapacağım. Şimdi dışarıya toprak toplamaya gidecektim fakat akşam olduğunu fark ettim yavaştan. O yüzden yine mecbur ben burada balık farmına bırakacağım. Sabaha kadar büyük ihtimal balık farmına bırakırım. Ondan sonra gider oradan toprak toplar. Şu kısmını da düzeltmiş olurum. Ve artık şuraya da bir güzel bir farm yaparız. Küçük çaplı. Haydi bakalım yine balığa bırakalım. Dostlar balık farmında AFK bıraktım. Ondan sonra gittim biraz da toprak topladım gördüğünüz gibi. Şu kısmı kapatmak için. Balık farmında yine bu olta geldi. Fakat yine kırılmazlık geldi. Yani şanssızlığın da bu kadarı. Artık biraz daha bekleyeceğiz. Biraz daha tutmaya çalışacağım. Elbet en sonunda güzel bir büyülü olta çıkacaktır. Ondan sonra ona devam ederim. Fakat şimdiki işim öncelikle şurayı kapatmak olacak dostlar. Elimdeki topraklar buraya yetecektir diye düşünüyorum. Bayağı bir topladım çünkü. Ve dostlar şuraya da bir karar aldım. Burayı da düzleştireceğim, güzelleştireceğim. Hem bu tarafa açılacağım hem de o tarafa açılacağım. O tarafa ve bu tarafa farklı farklı şeyler yapacağım. Aklımda çok güzel fikirler var. Onlar ileriki zamanlarda konuşuruz zaten. Şimdi oraların zaman değil. Şimdi burayı kapatmam lazım. Haydi bakalım. Evet dostlar, bu alanı da kapatmasını bitirdim. Artık güvenli bölgemizin içinde hiçbir bozuk alan kalmadı. Her tarafı temizledim. Şimdi şu ağacı da buradan kıracağım. Sonra tabii güzel süslemeler yapacağız. Fakat öncelikle şuraya küçük bir farm yapmak istiyorum. Güzel. Ondan sonrasında artık farklı şeylere bakacağız. Ve bu arada dostlar daha demin burayı yaparken içeri örümcek geldi. Nasıl geldiğini soracaksanız bildiğiniz üzere örümcek duvardan tırmanıyor. Duvardan tırmandı ve içeri girmeyi başardı. O yüzden ya tabii çok büyük bir sorun yaratmadı. Ama biz yine de tabii tuzak yapmayı unutmayacağız. Yan taraflara tuzağı yapacağız. Ama daha var tuzaklar için. Şimdilik şuraya küçük bir farm yapacağım.
Ondan sonrasına bakacağız bakalım. Ama büyük ihtimal onu yapmadan önce yağmurun inmesini beklerim. O süreçte de biraz balık tutarım. Haydi bakalım. Dostlar uzun süre balık farmına bıraktım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağıdır balık farmındayım. Sonunda doğru düzgün, aslında pek doğru düzgün değil ama en azından ayartma olan bir olta çıkarabildim. İnanın bayağıdır bekliyorum yani saatlerdir burada bekliyorum. Kaç tane oltam gitti bilmiyorum ama en sonunda bir ayartma olan olta çıkarmaya başardım. Şimdilik böyle yeter dostlar. Balık tutmaya sonradan devam edeceğim. Şimdi başka işlerimiz var. Onlara bakalım. Dostlar hani diyordum ya şuraya küçük bir farm yaparım diye. Çiftlik yapacağım. Ondan vazgeçtim dostlar. Ben hani diyordum ya şu tarafa düzleyeceğim ve alan olarak bu tarafa yayılacağım. Ve şu tarafa doğru da açılacağım. Buraya küçük bir farm yapmaktan vazgeçtim dostlar. Farmı yapmışken daha büyük yapmak istedim. O yüzden farmı bu tarafa yapacağım. Farmın da bir acelesi olmadığını düşündüm şu an. Zaten bol bol balığımız var. Yemek olarak bir sıkıntımız yok şu an. Farm için acele etmeyeceğim. O yüzden dostlar şimdi şuraya silah atölyesi yapmayı düşündüm. Şuraya, şu kısma olacak şekilde. Bu tarafa baktıracağım kapı yönünü. Çünkü bu tarafa doğru genişleyeceğim için bu tarafa bakması daha iyi olacaktır. Orası arka tarafa gelse bizim için daha iyi olur. Ama öncelikle dostlar silah atölyesini nasıl yapacağım? Onunla ilgili bir açıklama yapayım. Şu arka kısımlarda olması lazım. Aynen dostlar, bakın burada Minecraft silah modunu yükledim ben. Silah yapabilmemiz için buna ihtiyacımız var. Önce bunu yapacağız. Ondan sonra silah yapabileceğiz. O yüzden ben gideceğim. Açık gri beton ayarlamaya çalışacağım. Ondan sonrasında artık bakacağız. Dostlar açık gri boyayı çok hızlı bir şekilde yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi şuradan baktım zaten. Yapımı da mürekkep kesesiyle yapabiliyormuşuz. Bunu hemen yapacağım. Şöyle 3 tane yapsam yetecektir. Yetmezse bir daha yaparız. Ve bize şimdi bir de kumla şey lazım. Çakıl. Onu toplamışım iyi ki aşağıdan. Şöyle yapalım. Zaten bu 8 tane oldu. Fazla bile bize. Gideyim bunları hemen betona dönüştüreyim. Şöyle. Aynen. 3 tane yeter şu anlık. Gerisi kalsın. Bunları alalım hemen. Aynen. Şimdi bunlara gideceğim dostlar. Silah yapabilmemiz için öncelikle şunu yapmamız lazım derken buraya koymamışlar onu. O yüzden biz şöyle direkt yapalım. Şöyle yapıyoruz dostlar. Ve şöyle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi bunu şöyle koyayım göstereyim istersen bir kere size. Gördüğünüz gibi böylelikle silah yapabiliyoruz. Ve bunun için dostlar olabildiğince demire ihtiyacımız var. Bunda fazla demir istemiyor ama araba modunda dostlar çok aşırı şekilde demir istiyor. O yüzden ben bir ara aşağı ineceğim. Olabildiğince demir toplamaya çalışacağım. Ama şimdilik sadece silah atölyesini yapmakla yetineceğiz mecbur. O yüzden şu kısma silah atölyesini yapmaya başlayacağım. Dostlar şöyle şu şekilde üstünü çadır gibi yapmaya çalışacağım.
Böyle yukarı doğru çıkacak şekilde yapacağım. Şuraya kadar falan getireyim büyük ihtimalle. Çok fazla getirmeyeceğim. İçine de artık küçük çaplı bir şeyler yaparız. Böyle silah atölyesi görünümü verirsek güzel olacak. Haydi bakalım yavaştan yapacağım şimdi. Evet dostlar, şöyle buraya kadar getirdim. Bu şekilde yaptım. Bir de şu ön tarafa bir sırada yapacağım. Ön tarafı da biraz daha kapattıktan sonra derken bakın bir örümcek girdi içeriye. Örümcek yukarıdan tırmanıp giriyor. Oraya artık tuzak yapmamız lazım. Çünkü balık tutarken çok tehlikeli oluyor. Şurayı da şöyle yaparsam sanki dostlar. Aynen böylelikle. Şurayı da şöyle yapalım. Böylelikle halletmiş olduk. Şu orta kısmına da bunu koyalım. Ve buraya tabi çeşitli düzenlemeler yapmamız lazım. Güzelleştirmeler yapmamız lazım. Onu da yavaş yavaş yapacağım bakalım. Dostlar alt kısmında böyle yaptım. Şuraya da şöyle iki tane fırın attım. Şimdilik güzel gibi. Artık şu ağacı da kırmanın vakti geldi. Yine içeri örümcek girdi. Örümcek her türlü tırmanıp çıkıyor dostlar. Onu ancak traplerle halledebiliriz. Derken onun girmesi büyük sıkıntı olur. Derken bu bize bakıyorum bilmiyorum ama bunların da uçması olayı var tabi. Yok dostlar, bu pek gelmiyor. Bunlar bildiğim kadarıyla gece geliyor. O yüzden şu anda sıkıntı çıkaracaktır. Umarım gider. <laughs> Ya bunlarla hiç savaşmadım. O yüzden nasıl olacağını hiç bilmiyorum. Şöyle dostlar biraz da silahlara bakalım. Shotgun var. Mermilerimiz var. Yani yapımları çok da zor değil. Ama çok da kolay değil. Mesela şöyle minigun falan var. Bunu yaparız büyük ihtimalle. Bu bayağı iyi olur çünkü. Yapımı çok basit olanlar da var. Zor olanlar da var. Ama işin neticesinde dostlar her türlü bize bol bol demir lazım. Hem bunun için hem de arabalar için. Arabalar için de bir ilerideki bölümlere dostlar atölye yaparız. Ama onu tabi böyle küçük bir yer yapmayız. Büyük bir yer yaparız garaj tarzında. Onu tabi daha sonra bu taraflara falan yaparız genişlediğimiz zaman. Şimdi dostlar ben gideceğim. Olabildiğince çok bir şekilde demir kasmaya çalışacağım. Belki o sırada elmas falan da bulurum. Anlayacağınız gidip bol bol maden yapmam lazım. Çünkü demir falan çok ihtiyacımız olacak. Haydi bakalım, ben yavaştan yine madene iniyorum. Dostlar burayı hatırlıyorsunuzdur. En son buraya gelmiştik. Bir de şu aşağı kısımlara falan bakmıştık. Ama ben şu taraftan gittim ve ileri kısımda şey olduğunu gördüm. Bir maden olduğunu gördüm. O yüzden buradan kazdım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve dümdüz güzel bir madene çıktım. Burada bayağı bir şeyler bulurum diye düşünüyorum. De biraz da tehlikeli görünüyor. Çünkü ileride birkaç mob var. Buralarda demir bulmak daha kolay oluyor. O yüzden buralarda biraz demir arayacağım. Fakat meşalem de az. O yüzden bir yukarı çıkıp gelirim. Ondan sonra bir demir ararım büyük ihtimalle. Dostlar buradaki lavları kapatmak da çok uzun sürecek diye düşündüm. O yüzden yukarı gidip meşale almışken kazma da aldım iki tane. Ve bir de yanında su kovası getirdim.
Ki şuralara kapatayım. Şurada falan şey var. Demir falan var. Bakın orada da var. O yüzden burayı kapatmak daha kolay olacak. Yani hem böyle daha güvenli olur. Düşersek falan sıkıntıya girmeyiz en azından. Gördüğünüz gibi bayağı bir geniş çünkü. Ve burada bulabilirsem elmas bulmaya çalışacağım ve aynı zamanda demirleri de alacağım. Bol bol demir var. Haydi bakalım. Şuralara falan full kapattım dostlar suyla. Şuradan biraz gitmeye çalıştım. Şurada bir iskelet var. Yanında da creeper var. Ve ileri kısımda da bir tane enderman var. Ve şurada bir lapis lazuli buldum. Şurayı da kapatacağım. Derken ilk elmasımızı bulduk dostlar. <laughs> Güzel, bu da güzel. Bir tane mi acaba? Güzel. Bir elmas kazma yapacak kadar var. 4 tane çıktı, güzel. Bu tarz yerlerde elmas bulması çok aşırı kolay oluyor dostlar. Biraz da ileriki kısımlara bakacağım. Lava kapattım. Başka bir tarafa daha geçiş buldum. Ve burada bir altın daha var. Şu an pek sakin geçiyor dostlar. Pek bir sıkıntı yok şu anlık. Hiçbir mobla karşılaşmadım daha. Ve şuradaki lavları kapatmaya devam edeceğim. Belki yine elmas çıkar. Yok dostlar, bu tarafı da kapattım ama elmas çıkmadı. Bizim olmazsa olmazımız demir. Biraz daha demir buldum. Ve yine demirler. <laughs> Dostlar, maden o kadar geniş ki şu an haritada da görüyorsunuz zaten. Çok aşırı olanaklı bir maden, fakat bir o kadar da zor bir maden çünkü her gittiğim yerden daha önceki geldiğim yere çıkıyorum. Bir sürü şey buldum. Gördüğünüz gibi bir stek demir cevheri kastım. Ve daha birçok yerde demir cevheri var. Gördüğünüz gibi. Ve daha deminki geldiğim yere geri döndüm. Yukarıdaki iskelet geldi. Güzel yani, bayağı iyi bir madenmiş gerçekten. Dostlar, bu madenin olanakları hiç bitmiyor. Gördüğünüz gibi. Üst tarafta lavmış. Birçok yere bağlantılı. Ve aynı zamanda çoğu yerde demir var. Haydi bakalım, burada yine demir kasmaya devam edeceğiz. Dostlar, bir yerden su sesi geliyor. Ve lav sesi de geliyor aynı zamanda. Siz duyuyorsunuzdur. Bunu haritada göremedim. O yüzden bulmak istedim. Derken arıyordum. Burada yine elmas buldum. Gördüğünüz gibi. Bu da çok iyi oldu. 9 tane elmasımız oldu. De büyük ihtimal aşağı kısmında zaten. Şu an mavileşmeye başladı gördüğünüz gibi haritada bir yer. Tam altımızda olabilir, o yüzden ben alt kısmı kazmaya devam edeceğim. De pek de öyle aşırı bir şey değilmiş aslında. Burayı kaybetmeyeyim çünkü geri döneceğim. Şuraya bakalım bakalım ne var içeride. Yine de gelmişken bir bakalım çünkü ışık geliyor oradan.
Aynen. <laughs> Girdiğimiz yere geri geldik. Dostlar, madenden geldim. Çok uzun bir süredir madendeyim. Ve dışarıda bir şey dikkatimi çekti. Şurada bir hayalet vardı. Ben daha demin evin içindeyken şuraya geldi, uçtu, geri döndü. Beni görmedi sanırım. O tarafa gitti. Ve dostlar, şöyle göstereyim. Ben o süreçten sonra zaten hemen meşalem bitti. Sonra yukarı geri geldim ve bir kez daha aşağı indim. Ondan sonra demir kazmam da bitmek üzereydi. Bir demir kazma daha yaptım. Ve olabildiğince sadece demir aradım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 siteye yakın demirimiz var. Bayağı bir demir stoğu yapmış olduk böylelikle. Çünkü demir bizim için çok önemli. Hem silah yapımında ve aynı zamanda araba yapacağımız zaman çok işimize yarayacak. Evet dostlar, böylelikle 3. bölümün de sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir çünkü ben çok eğlendim. Diğer bölümde de dostlar demiştim ya hani şu alan kısmını yapacağım diye. Dostlar, ben video dışında büyük ihtimalle şurayı yaparım. Şurayı kazarım full. Orayı da kazarım. Düzenlerim. Ondan sonra da duvarla o tarafa doğru genişlemeye başlarız. Artık onu yapmamız lazım. Ve bildiğiniz üzere de elmas da bulduk. Artık kazma işlemlerini falan daha hızlı yapmak istiyorum. O yüzden bir elmas kazma yapar. Onu büyülerim büyük ihtimalle. Büyülemek için de buraya balık farmını AFK bırakacağım çok uzun bir süre. Şu anda birkaç şeyim var. Büyülü kitabım var. Fakat bunlar yetmez. O yüzden oltamı falan büyülerim. Ondan sonra diğer bölümde inşallah bol bol alan düzeltmesi yaparız. Ve artık büyüleme işlemlerine başlarız diye düşünüyorum. Evet dostlar, böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Eğer videolarımı seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.